Evet, merhaba gençler. Merhaba. Şimdi sayısal bir sıralama yapalım. 84 bin sayısal tercihi yapalım. Öğrenci TYT'de fena netler çıkartmamış, güzel. Eşit ağırlık edebiyatına girmemiş, sosyale girmemiş. Matematik ve fenden de fena netler çıkartmamış. Diploma notu 77, çok parlak değil ama fena da değil. Ve sayısal 84 bin yapmış bu öğrencimiz. Bu öğrencimize tercih listesi yapalım bakalım. 84 bin olduğu için bazı biliyorsunuz şeylere gitme ihtimali yok. Sayısal şurada bahsettiğimiz gibi tıpa gitme ihtimali yok. Diş hekimliğine gitme ihtimali yok. Eczacılığa gidebilir, mimarlığa gidebilir, öğretmenlikte ve mühendisliklere gidebilir. Dolayısıyla böyle bir sınırlaması mevcut. Oradan bakacağız şimdi 84 bin. 84 bin olduğu için bence 77, 78, 75 binlerden bakmaya başlayarak bir tercih listesi oluşturabiliriz. Ne istesin bu arkadaşımız? Tercih listemizi açalım. Sayısal diyelim. Bu arkadaşımız mesela hemşirelik isteyebilir. Sağlıkçı olarak düşünelim. Yazabileceğimiz sağlıkla ilgili yerlere bakarsak zaten 64 bin en yüksek Acıbadem'den başlamış. 66 bin, 70 bin diye başlamış. En yüksekleri isteyebilecek durumdayız. Hacettepe'yi yazabiliriz. Mesela Ankara'da olduğumuzu düşünelim bu sefer. Hacettepe yazabiliriz 73 binde. Medipol yazabiliriz. İstanbul Medipol'ü, İstanbul Cerrahpaşa yazabiliriz. Aynı şekilde Ankara Hemşireliği yazabiliriz. Bezmialem yazabiliriz. Cerrahpaşa yazabiliriz. Bahçeşehir tam burslu yazılabilir. Başkent, mesela başkent Ankara'daysam başkent yazmak Bahçeşehir yazmaktan daha avantajlı olabilir. Gazi yazabiliriz. Bahçeşehir'in İngilizce olmuş olması önemli. İleride belki İngilizce ile ilgili meslekte kendimi akademisyenlik alanlarına geliştirmek istersem büyük avantajı yaşayabilirim. Ege'yi yazabiliriz. Gördüğünüz gibi 110-120 binlere kadar hemşirelikleri Marmara Hemşirelik, 9 Eylül Hemşirelik, Ankara'dayım zaten. Ankara Hemşireliği yazabiliriz. 117 binlerde. Ankara'ya yakın Eskişehir'i de yazabiliriz. Samsun'da Ankara'ya çok uzak değil. Onu da yazabiliriz. Hatta büyük ihtimalle hemşirelikle ilgili son tercihim 19 Mayıs olsun ve böylece bitirmiş olalım. Evet, güzel. Hemşirelikle ilgili gidebileceğim garanti bölümleri yazmış olduk. Peki bu arkadaşımız mühendislik istemiş olsa 84 binlerde yine 70-80 binlerden bakmaya başlarsak Mühendisliklerde, hemşireliklerdeki gibi değil. 70-80 bin. Dördüncü sayfa sanırım. Evet. Şöyle bakarsak Marmara Makine Mühendisliği. Evet, makine mühendisliği olabilir, bilgisayar mühendisliği olabilir. Hatta ben direkt makine mühendisi olmaya karar verdim. Makine mühendisi olarak bakalım. 70, 76, 73. Koç Üniversitesi ücretli diyor. O yüzden geçiyorum. İstanbul Okan İngilizce tam burslu yazabiliriz. Uludağ, Eskişehir Makine Mühendisi 80 bin. Şöyle Gemi Makineleri İşletme Mühendisi İstanbul Teknik Üniversitesi. Ankara Yıldırım Beyazıt Makine Mühendisi İngilizce. Evet, sanırım Ankara Yıldırım Beyazıt Makine İngilizce ilk tercihime bunu yazabilirim. Ankara'da olduğumuzu düşünüyorum yine bu öğrencinin. Dolayısıyla ona göre tercih ettim. Hadi ilk tercihimiz Başkent Üniversitesi İngilizce Makine Mühendisliği oluyor. Sonra Ankara Yıldırım Beyazıt olabilir. Sonra Atılım, bu da Ankara'da İngilizce tam burslu. Sonra Uludağ Devlet olarak Uludağ Makine 79 binlerde, Eskişehir Makine 80 binlerde. Bu da Sani programı İTÜ'deki %50 burslu. Beykent, Ostim'i yazabiliriz. Ankara'da İngilizce tam burslu 85 binlerde. TOBB yine Ankara'da makine ama ücretliymiş. Ücretli istemiyorum, o yüzden yazmıyorum. Gemi makineleri de istemiyorum. 9 Eylül İngilizce ikinci öğretim makine 90 binlerde. Eskişehir makine 93 bin yazdık. Katip Çelebi yazalım İngilizce. Kocaeli makine. Beykent tam burslu. Doğuş İngilizce tam burslu. Mesela burada da Beykent'te Doğuş'un belki yerini değiştirebilirim ya da Kocaeli'nin yerini değiştirebilirim. Doğuş'un İngilizce olmuş olması önemli. Dolayısıyla üste alabiliriz. Aydın tam burslu. Bursa Teknik. Haliç İngilizce. Mesela bunu da Bursa Teknik'in üstüne yazabilirim. İngilizce olmuş olması önemli. Sakarya. Ve Sakarya'da son tercihim olabilir. Makine mühendisliği düşünen bir öğrenci olarak son tercihime de bunu yazmış olduk. Bilgisayar ya da yazılım düşünen bir öğrenci olduğumuzu düşünelim.
Bilgisayar ya da yazılım arasında bir fark olduğu düşünmüyorum gençler. Yani iş bulma, işe yerleştirme, kendini geliştirme seçenekler açısından birbirinin denge olan bölümler, eşit ağırlıktaki işletmeyle iktisatla benzer bir durum söz konusu ya da pederiyle psikoloji gibi birbirinin yerlerini ikame edebilirler. Dolayısıyla hangi üniversitesindekini daha çok istiyorsanız yazılım ya da bilgisayar, ona göre bir tercih yapabilirsiniz. 84 bindeydim. Şöyle 60-70 bin lira kadar bakarsak, bak 84 binden 70 bine gerilemiş. Neden öyle baktığımı anlayın diye gösteriyorum. 83 binden 70 bine gerilemiş. Dolayısıyla bu sene de benzer bir durum olabilir. O yüzden biliyorsunuz ki ileriden yazmakta fayda var. Evet, Boğaziçi birinci tercihim. Bilgisayar teknoloji öğretmenliği, bilgisayar mühendisi düşünüyor olabilirim ama Boğaziçi özelinde olduğu için ilk tercihime bilgisayar öğretmenliğini yazdım. İkinci tercihime buradan bakalım, yazabilecek çok yer var. Bu durumda konuma göre yazmak lazım. Hangisine göre yazmak lazım? Onu değerlendirmek gerekir. Bazen bazı öğrenciler devlet istemiyorum, bazı vakıf istemiyorum diye düşünebilirler. Ben şu anda birazcık genel düşünmüş olacağım. Gedik tam bursu yazabilir. Sakarya ikinci öğretim yazabiliriz. Ondan sonra yazdık. Çanakkale'yi de yazdık. Bilgisayar demin dilde bakmıştık %50 burslu. Eğer makul bir ücreti var ise benim açımdan öğrenci olarak mesela 20-25 bin liraya kadarlık bir ücreti karşılayabilirim ben öğrenci olarak. Dolayısıyla YTP'yi de değerlendirebilirim. Mühendislik ile Mimarlık Fakültesi programı 60 bin lira, %50 bursu 30 bin lira yapar. Yani kıyı kıyına 22-23 bin liralık bir ücret olmuş olsa mesela ödeyebilirdim. Listemde bulunsun, alternatif olarak değerlendirebilirim. Atlas Üniversitesi tam bursu yazabiliriz. Nişantaşı tam bursu, Fenerbahçe tam bursu, 19 Mayıs Bilgisayar Mühendisliği, Bakırçay. Evet, bu durumda Bakırçay varken ya da Fenerbahçe tam bursu varken, birçok üniversite tam bursu okuyabiliyorken bu durumda Yeditepe'yi yazmamaya karar verdim şu anda. Devam edelim bakmaya. Ayvansaray tam bursu 80 binde. Hala puanımın dilimine gelemedim ama 74 binden 80 bine gelmiş gördüğünüz gibi. Bir de böyle de bir durum var. Dolayısıyla ilerideki bölümleri yazmamızın bize böyle avantajları var. Yani 74 binden 80 bine gerileyebileceği gibi 94 binden 84 bine ilerleyebiliyor bazen. O yüzden hem ileriden hem de geriden tercih yapmak bizim için önemli.
Bilgisayar mühendisliğini yazdık. Celal Bey'e de yazdık. Boğaziçi Fen Bilgisi Öğretmenliği. Boğaziçi diye yazabilirim ama ben bilgisayar düşünüyorum. Dolayısıyla yazmayacağım. İnşallah bilgisayar öğretmenliği Boğaziçi'ndeki gelir diyelim. Pamukkale bilgisayar yazdık. Rumeli bilgisayarı yazdık. Bolu bilgisayarı yazdık. ODTÜ bilgisayar öğretim öğretmenlikleri. Evet, bunu da istiyorum. Hatta bunu da büyük ihtimalle birkaç tanesinin üstüne yazabilirim. ODTÜ olmuş olması önemli. Bilgisayar öğretim teknoloji de önemli. Ben çift dal, yan dal yaparak bir sürü bir şey yapabilirim diye düşünüyorum. O yüzden diğerlerini yazdım. Diğerlerinin önüne yazdım. Saykara bilgisayar öğretmen, bilgisayar mühendisliğini yazdım. Trakya bilgisayar mühendisliği yazdım. Ücretli diyor İngilizce. Yalova 107 binde. İstanbul'dayım. Yakın yazabilirim. Gelebilir. 84 binde mi? 107 binde. 126 binden 107 bine ilerlemiş. 107 binden 84 bine gelir ama 70 bine gelir mi? Pek sanmıyorum. Dolayısıyla gelme ihtimalim var. Kazanma ihtimalim var. Daha böyle sağlam bir yer yazmaya çalışıyorum şu anda. Bandırma yazılabilir. Hem de İngilizceymiş. 125 binde. Konya Teknik Bilgisayar ikinci öğretim 127 binde. Tekirdağ Bilgisayar 127 binde. Son tercihler olduğu için 50 bursları birazcık daha bakmak istiyorum. Kadir Has'ın ki mesela yine 22-23 binlerde bir 50 bursu var ise ödeyebilirim. Ödeyebileceğim için de yazmak istiyorum. 72 bin liraymış. 60 yok. Büyük ihtimalle ödeme ihtimalim yok. Mesela 30 bin lira bir ödeme ihtimalim olmuş olsaydı değerlendirebilirdim. Düzce bilgisayar 135 binde. 158 bin 135 bine 20 bin oynamış. 140 bine 135 bine 10 küsür bin oynamış. Dolayısıyla tehlikeli, hala çok sağlam bir yer bulamadım. Evet, Karabük bilgisayar mühendisi 144 binde. Daha da bu oynayacağını düşünmüyorum. Herhalde son tercihimi de burayı yazarak bitiriyorum. Evet, bilgisayar mühendisi. Bir de arada yazılım mühendisiyle ilgili güzel gitmek isteyebileceğim yakın bir çevremde üniversiteler beğendiğim yerler varsa onları da yazmak istiyorum. 70, 80, 100 binlerden. Ayvansaray kesinlikle yazıyorum 84 binlerde. Katü yazarız 92 binlerde. Kıbrıs istemiyorum. Samsun yazabiliriz. Celal Bey'in zaten bilgisayarını yazmıştım galiba. Onu da yazarız.
Bandırma'nın bilgisayar İngilizcesini yazmıştım. Bunu da yazıyorum. Zaim'in 50 bursu yazılımı kaç paraymış? 20 küsür bin neredeyse. Kesinlikle tercihimde bulundurmak isterim. Tüm programlar 42 bin lira. %50'si 20 bin lira. Evet, Sabahattin Zaim'i de bu durumda yazmak istiyorum. Büyük ihtimalle son tercihlerimde bir yere yazabilirim. Bir de not, bazı üniversitelerin tercih bursu diye uygulaması var. Zaim'de var mı bilmiyorum ama birçok üniversitede var. Beykent'te, Gelişim'de, Aydın'da, Arel'de, Medipol'de, birçok üniversitede var. Biruni'de. Bu bursların üzerine ekstradan bir tercih bursu verebiliyor. Dolayısıyla 22 bin lira ücret belki 18-19 bin lira kadar düşebiliyor. Bu durumda böyle bir ihtimalden faydalanmak istiyorsanız öğrenciler mutlaka tercih edeceğiniz üniversiteyle görüşün, internet sitesine bakın, gidebiliyorsanız yüz yüze görüşmeye gayret edin. Evet, bir de aynı öğrenci için diyetisyenlik, beslenme bölümü istediğini düşünerekten bir tercihlerine bakalım. En yükseği 55 binde Hacettepe'deymiş. Ben 84 bindeyim ve 49'dan 55 bine, 43'den 55 bine, 34 bine, 58 bine, 48 bine, 64 bine gerilemiş puanları. Dolayısıyla ben 84 binden 74 binlik bir yere gelme ihtimalin rahatlıkla olduğunu düşünüyorum. Böyle hatta 60 binlik yerleri bile değerlendirebilirim. Bahçeşehir kesinlikle bunu yazarım mesela. Ege'yi yazarız, Marmara yazarız. Buradan sonraki tüm bölümler benim girme ihtimalimin olduğu yerler. Dolayısıyla birinci tercihe Bahçeşehir'i yazarım. 84 bindeki diyetisyenlik beslenme bölümünü düşünen bir öğrenci olarak devam ediyoruz. Bunları da yazdık yazdık. Son tercihime bakalım. Aradan güzel yazdığımız bir sürü yer var. Medipol'ü yazdık, Okan'ı yazdık. İngilizce olması önemli. Atılım Ankara'da. Ankara'ya gitmekle ilgili sıkıntım yok. O yüzden yazdım. Zaim'in tam burslusunu yazdım. Yazdım, yazdım. Son noktaya kadar gidelim bakalım şöyle. 72'nin 110'ne. Evet. Buradan bir yerde bitirebiliriz. Şuralarda kültür tam burslu 120 binde diyerekten diyetisyenlik düşünen bir öğrenci olarak 84 bindeki bir öğrenci olarak şuradaki bu 12, 13, 14 tane yere yazarak bitirebilirim tercihlerimi. Evet gençler, görüşmek üzere. Hoşça kalın.